Ne diyoruz? Ay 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 oy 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 oy.
Ay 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 ay. Ay ay ay.
Sabah mı oldu ya?
Ne var?
Ya hadi markete gidelim.
Ah, nerede? Ne?
Ben paramı alayım.
Ne? Cuba.
50 TL benim. Sen bayramda 10 TL mi topladın cidden?
Evet.
Kuruşlardan benim var. Bunlar benim. Ben bayramda bu kadar topladım. Sen?
Ne?
Bunu da mı aldın? Bu benim değil miydi?
Evet.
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 Hadi markete gidelim.
Di
Aa, ama marketi boşaltmıştık biz. Bütün marketin burada mı? Hepsi burada değil.
Hayır.
Hadi gidelim. Paranı al. Ben de paramı alayım.
Merhaba.
O benim param ama.
Ama
Benim param. Paramı ver.
ama.
Hadi gidiyoruz. Toşop AVM. Geldik.
Ah!
Orada para var. Kadının parasını ayma. Kadının onlar.
Nerede?
Gitmiş buradaki paraları alıyor.
Nerede?
Hoş bulduk, hoş bulduk.
O nerede?
Ya ben şey alacaktım. Bundan ve bundan alacaktım.
Nerede?
Hadi ödeyelim. Toplam 350 kuruş.
Da.
Ama benim 300'üm yok. İndirim yapayım. 50 50 TL 303 kuruş. 3 kuruş, 3 kuruş yok. 50 vereyim. 50 kuruş vereyim. Tamam. Tamam.
Ma ödülütme.
Ve 50. Seninki de 10 TL.
O dedi ay.
Yetiyor para. Burayı koyuyoruz.
Evet bu.
Kadının suratına koyma. 50 kuruş.
Ay.
Bir dakika. Sen kızım çok vermişsin.
Çok verme.
Bir kuruş veriyorum. Al bakalım. Sağ ol. Eşyalarımı alalım. Hadi gidelim. Bir dakika, bir dakika.
Mahmut bu senin. İşte Nil.
Ama.
Nil bu senin.
Ama.
Al.
Ne?
Hadi gidelim. Hadi gidelim. Arkadaşlar Nil bunların hepsini yedi. Bu da ismimi söyleyeyim. Benim adım Meryem. Hepsini yedi. Bu yüzden biz de buraya koyduk. Videoyu çekmeden önce hepsini bitirmiş. Durdurduğumuzda ben de bunu yiyeceğim.
Ben dedi.
Aa, benim çok tuvaletim geldi.
Ben de dedi daddy.
Koş koş koş. Koş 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 koş. Geldik. Ben yapacağım ilk.
Daddy. Daddy. Ama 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 ama.
Tamam mı? Ay. Nil o sırada diş macununu alır.
Gitme. Gitme.
Dişini fırçalıyor. Fırçala bakalım.
Baba.
Bıcı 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 bıcı. Aa, ben bıcı bıcı yapacağım. Yok oldum. Yok oldum. Her neyse artık oturalım mı? Hadi bakalım. Hadi oyuncaklarla oynayalım. Ben oyuncaklarla oynayacağım. Düdü. Küçük bebeğimiz çok küçük. O en güzeli ise bu. Evet, çok bunu seviyorum. Roketimiz vardı. Roket kaybolmuş. Ya uyuyor musun?
Evet.
Uyan.
Hayır.
Oyuncakları ben toplayayım.
Yum, yum, yum.
Ya çiçekler. Çiçekler. Çok güzel kokuyorlar. Ya orası benim yatağım.
Ya mama.
Ya artık benim. Bana ne, orası artık benim.
Ama baba.
Hayır, o da benim.
Anne.
Çık.
Ama be.
Sen buradasın. Bana ne, çık.
Ama ama.
Hayır.
Ama ama.
Hayır.
Ama.
Hayır.
Hayır. Alsın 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 alsın. Hayır yatamazsın hayır.
Ama.
Hayır dolapta yat. Dolapta yat. Dolapta yat. Dolapta yat. Badular içinde yat. Yani çikolatalar içinde yat. Kapa. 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 Orada kal sen. İstemiyorum seni. Sana ne? İstemiyorum. Ben yatacağım. İstemeyecektim. İstemeyeceğim. Sana ne? Sana ne? Sana ne? Sana ne? Sana ne? Sana ne? Asıl sana ne? Sana ne? Şuş! Gidiyorum.
Ay oğlum.
Anlıyorum. Al sana. Ağla bebek. Bebek, bebek daha yüzmeyi bilmiyor. Daha 6 yaşında, ben 7 yaşındayım.
Anne.
Bebek. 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 Yok bebeksin. Bebeksin. Bebeksin.
Hayır.
Hayır. Ablanın paralarını çalıyor. Abla bunu hapse at. Ay duymuyor beni. Ya hayır. Hayır. Hadi yüzelim. Sen yüzme bilmiyorsun ha.
Ama.
Yüz bakayım. İmdat. Bu oldu. Ya bak boşluğun içine düştük. Ne yaptın? Buradan çıkar. Hadi ben buradan çıkmamız lazım. Buradan çıkart beni. Ben gidiyorum. Gidiyorum. Ben böyle maceralar istemiyorum. Uyuyacağım ben ya.
Anne.